Ezan okundu mu lan? O şey neydi o? Selamünaleyküm. Cabbar hoş geldin. Bakayım nasıl?
Şimdi benim öğle icabı, da öğle icabı oldu lan. Geldi, bunlar da davet ettiler yemeğe.
Sağ olasın ya, sen nasılsın?
Ve bunları amcamın benim telefon ettiler, geldiler Mustafa böyle böyle film, film gösteriyor dediler.
Ama yeni el namuş dedi bak. Değil mi emmi?
Köyü gösteriyor dediler. E, çok böyle ayrılıkla geldik filme.
Şöyle al bizi ya. Böyle bizi al Allah aşkına ya. Bir çuval makarnayı koydun mu tamam. Bir kişi Ali'nin Allah'ın izniyle.
Hoş geldin.
Biraz yağmış herhalde.
Biz namazdayken bağlıyoruz takıyoruz.
Hani derler ya, kestane çıkmış, kabuğunu beğenmemiş. Öyle mi? Nereden çıktın sen? Anne ve babandan gel. Peki soruyorum, hiçbirimizin anne ve babasını tercih etme selahiyeti var mı? Elini öpmeye mecburdur. Bu onun için onurdur. Onurdur. Çoluğu çocuğu zaruri bir durum yoksa bayrama gelip anne ve babasının gönlünü almalıdır. Yok efendim ben tatile gidiyorum. Yok efendim çalıştım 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 da Sahile gidiyorum. Kim verir sana bu tası? İki gün sonra senin de evladın olacak. O da sahile gittiği zaman boynun bükülmeyecek mi? Hele anne baban altmış, yetmiş, sekseni geçtiyse, vay benim evladıma dediği zaman ne yapacaksın? Bunun için biraz merhametli olalım. İnsanlığımızı yitirmeyelim. Kusura bakmayın, ben bir acı şey daha konuşacağım. Bugün insanlar çok acı olacak ama kusura bakmayın. İnsanlar bir köpeğe, bir kedi eniğine verdiği merhameti anne ve babasına vermiyor. İster bana bunda yanlış söylüyorum deyin, ne derseniz deyin. Bir kediye, bir köpeğe verdiği merhameti evinin yatağına kadar getiriyor ya. Kapıdan içeri koyma diyor Peygamberimiz köpeği. Evinin yatağına kadar getiriyor. Neymiş? Bu mahlukmuş. Efendim şey yapmazmış, hainlik yapmazmış. Ya ben anneme babama hainlik yaptımsa? Köpek hainlik yapmazmış. Kedi hainlik yapmaz. Tabire bak. Yani anne ve babasına veya kardeşi evladına hainlik yapmış. Üzücü. Gerçekten üzücü. Bunu üzüntümle ifade ediyorum. İster çekişme kabul edin. Ben kendime çekişiyorum. Siz kabul etmeyin. Ben kendi kendime çekişiyorum. İnsanlığıma utanıyorum. İnsanlığıma utanıyorum. Bu laflar kabul etmedikleriniz bana. Tamamı bana. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Allah.
Bir kutu değil mi? Sen ne alacaksın? Bir lokum. Bir de kola. Bir de benim saçlara bak. Senin saçlar dün benden aldı.
Gel oğlum bakalım şöyle lan.
La çıkın dükkana şimdi.
Sizler duruyor ya vallahi.
Ahmet Ali sen gelme be. Su götür o zaman.
Gömesen ya.
Hayır su getirttirsin diye korkuyorum.
Nasıl gömesen oturma ya.
Hayır onu değil mi?
Evet.
Su bulaşırsa.
Suya iyi bir şey değil ki, her tarafı temizle.
Hayır.
Su kötü bir şey değil ki.
Kendi kendi kendine bulaşmıyor sanki su. Hiç durmuyor çekiyor.
E bizimki de çekiyor.
Yok iyi gari kimse yok ya öyle.
Suyun yanında.
Onun namına değer. Sen beni de mi çekeceksin? Yok beni geçirdin ya.
Yatakın arkasına bir maç yok biliyor musun?
Sadece herkese mi?
Fenerbahçe'ye getirmedim sana. Hakikaten kadar yok.
Hayır, bu defa herkes Fenerbahçe forması giyip çıkması lazım. Destek olacağız oğlum.
Biz desteğimiz olduk biz.
Evet.
Yöre şey biliyor musun Mahmut? Oğlum dedim şuna bir el at dedim ya. Ne yapın abi dedim. Başkanı kurtardı. Hadi lan dedi. Ne oldu dedim. Galatasaraylıyım ben dedim.
Taş mahalleye
Nasıl kesiyor?
Ha?
Nereden kesiyor?
Neler neler ne masatlar adamı körelen hemen
Kese baba kese.
Şey ne kadar?
Şöyle. Tamam.
Anan amına
Kamera çekiyor. Tamam çekti valla.
Yok ben değil o ben değil.
Kesiyor kesiyor güzel kesiyor valla.
Ne kadar güzel. Bak Türkiye görecek.
Açık kesiyor bak.
İnternet.
Bir dahaki sene istemem ben.